Günaydın çocuklar, buradayım. Şimdi biz kaynak kitaptan ben size ders anlatmaya devam ediyorum. Sayfa yüz doksan dokuzdayız, matematik kaynak. Yeni konuya geçtik. Sütun grafiği, veri işleme ünitemizin adı. Biliyorsunuz bunları: çetele tablosu, sıklık tablosu, sütun grafiği, bunları oluşturacağız. Bunlar biliyorsunuz tablolar bize kolaylık sağlıyor. Günlük hayatımızda da çok fazla kullanılan bir konu bu aslında. Tabloları okuma, grafikleri okuma, e, gündemi takip etmek için muhteşem bir bilgi kaynağı. Hemen ilk e, sınıf başkan başlıyorum ben. Sınıf başkanlığı seçimi için aday olan öğrenciler aşağıdaki oyları almıştır. Çetele tablosu oluşarak sütun grafiğini çiziniz. Çetele tablosu çok kolay çocuklar. Kamil dokuz, Serap on beş, Sibel beş, Sinan on, Ece üç. Kamil kaç tane almış? dokuz tane. Biz ne yapıyorduk çetelede? Çetelede kibrit çöpü gibi çubuklar diziyorduk. Kamil'in karşısına bir, iki, üç, dört tane de bir demet yapıyorduk. beş. Toplam dokuz tane olduğu için beş, altı, yedi, sekiz, dokuz burada bırakıyorduk. Serap'a geçiyorum. Serap on beş. Serap'a on beş. Yani her demette beş tane olma zorunluluğu vardı. beş, on, dört, beş, on beş. Sibel'e geçiyorum. beş. Bu şekilde çetelemizi hatırladık değil mi?